Hazar Denizi'nin kıyısında Bakü'de Asya ile Avrupa, Müslümanlık ile Hristiyanlık, Doğu ile Batı iç içe ama karşı karşıya yaşamaktadır. Yüzü doğuya dönük olan Ali Han Şirvanşir ile Avrupalı duyarlılığına sahip olan Nino Kipiano okul yıllarında birbirlerine aşık olurlar. Bu imkansız aşkı yaşatabilmek, Doğu ile Batı arasındaki sınırı kaldırmak kadar zordur. Birinci Dünya Savaşı ve Rus devrimi boyunca Azerbaycan'ın Bağımsızlık Savaşı verdiği bu kaotik ortamda Ali, Asyalı atalarının inançlarıyla Nino'ya olan bağlılığı arasında bir seçim yapmak zorunda kalır. Liseden mezun olduktan sonra Ali, Nino'ya evlenme teklifi eder. Ali, Nino'ya peçe giymek zorunda olmadığını ya da haremin bir parçası olmayacağını vaat edene kadar tereddüt eder. Ali'nin babası kadınların Müslüman geleneksel bakış açısına rağmen evliliği destekler. Nino'nun babası evliliği ertelemeye çalışır. Evlendikten sonra da sıkıntılar Ali ve Nino'nun peşini bırakmaz. Sürekli kaçma ve kovalamaca içerisinde geçer hayatları. Tam huzura kavuştuk dedikleri anda Kızıl Ordu'nun Azerbaycan'a girmesiyle Ali ülkesini savunmak için savaşa gider ve orada ölür.